Hayatınızda bir değişiklik yapmaya, omuzlarınızdaki finansal yükü hafifletmeye hazır mısınız? Maaşınızı ve mal varlığınızı katlamak ister misiniz? Robert Kiyosaki'nin önerileriyle finansal özgürlüğe giden altı adımı keşfedin. Hepimiz ay sonunu daha rahat getirmek, geleceğe umutla bakmak, hayallerimizi gerçekleştirmek istiyoruz. Ama bazen yolumuzu kaybediyoruz, değil mi? İşte bu videoda size o yolu aydınlatacak, parayla ilişkinizi baştan yazmanızı sağlayacak altın değerinde bilgilerle geldim. Dünyaca ünlü Zengin Baba Yoksul Baba kitabının yazarı Robert Kiyosaki bize paranın sırlarını fısıldıyor. Bu adam, finans dünyasının labirentlerinde yolunu bulmuş, zenginliğin formülünü çözmüş biri. Onun deneyimlerinden süzülüp gelen bu altı adım belki de sizin için bir dönüm noktası olacak. Çoğumuz sabah akşam çalışıp didinip yine de istediğimiz refah seviyesine ulaşamıyoruz. Peki, nerede hata yapıyoruz? Belki de bakış açımızda, belki de parayı yönetme biçimimizde. Kiyosaki bize diyor ki, sistem köle olmak için değil, özgür olmak için var. İşte bu özgürlüğe giden kapıyı aralamak için buradayız. Bu sadece bir video değil, aynı zamanda finansal geleceğinize yapacağınız bir yatırım. Hazırsanız çayınızı, kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Çünkü birazdan duyacaklarınız para hakkındaki tüm ezberlerinizi bozabilir. Bu altı adımı hayatınızda entegre ettiğinizde maaşınızın nasıl katlandığını, mal varlığınızın nasıl arttığını görmek sizi şaşırtacak. Unutmayın, finansal özgürlük bir hayal değil, doğru stratejilerle ulaşılabilecek bir hedef. Şimdi o hedefe doğru ilk adımı atma zamanı. Hadi başlayalım çünkü kral çıplak demenin vakti geldi de geçiyor bile. Şimdi dostlar, her şeyin başı eğitim diyoruz ya. İşte finansal konular için de bu altın kural geçerli. Robert Kiyosaki'nin üzerine basa basa söylediği ilk şey bu. Finansal eğitiminizi artırın. Okulda bize integral almayı öğretiyorlar, savaşların tarihlerini ezberletiyorlar. Ama gelin görün ki paranın nasıl çalıştığını, bir bütçenin nasıl yönetileceğini, yatırımın ne olduğunu kimse anlatmıyor. Sonra ne oluyor? Hayata atılıyoruz, elimize üç beş kuruş geçiyor ama onu nasıl değerlendireceğimizi bilemiyoruz. İşte Kiyosaki tam da bu noktaya parmak basıyor. Diyor ki, finansal zekanızı geliştirmezseniz ne kadar kazanırsanız kazanın, her zaman paranın kölesi olursunuz. Bu yüzden ilk işimiz bu konuda kendimizi geliştirmek olmalı. Kitaplar okuyun, seminerlere katılın, finansal podcastler dinleyin, başarılı yatırımcıların hayatlarını inceleyin. Paranın dilini öğrenmek, özgürlüğe giden yolda atacağınız en sağlam adımdır.
Bakın canlar, Kiyosaki'nin en temel öğretilerinden biri de aktif ve pasif arasındaki ya da daha doğrusu varlık ve yükümlülük arasındaki farkı anlamaktır. Varlık, cebinize para koyan şeydir. Mesela kira getiren bir ev, temettü veren bir hisse senedi. Yükümlülük ise cebinizden para çıkaran şeydir. Mesela ödediğiniz ev kredisi faizi, arabanızın bitmek bilmeyen masrafları. Çoğu insan lüks bir arabayı veya büyük bir evi varlık zanneder. Ama Kiyosaki'ye göre eğer bunlar size sürekli masraf çıkarıyor ve gelir getirmiyorsa aslında birer yükümlülüktür. İşte bu ayrımı net bir şekilde kavradığınızda finansal kararlarınızın kalitesi artar. Neye para harcamanız gerektiğini, neyin gerçekten yatırım olduğunu daha iyi anlarsınız. Finansal okuryazarlık sadece sayılarla ilgili değildir. Aynı zamanda bir düşünce biçimidir. Bu düşünce biçimini edindiğinizde fırsatları daha net görür, riskleri daha iyi yönetirsiniz. Unutmayın, en iyi yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Sevgili arkadaşlar, geldik ikinci önemli adıma. Kiyosaki diyor ki, sadece maaşınıza güvenerek yaşamak tek ayak üzerinde durmaya benzer, her an dengenizi kaybedebilirsiniz. Ne kadar doğru bir söz, değil mi? Çoğumuz tek bir gelir kaynağına bağımlı yaşıyoruz. Yani ay sonunda aldığımız o maaşa. İşimizden olsak ne yaparız, maaşımız yetmese nasıl geçiniriz diye kara kara düşünüyoruz. İşte bu yüzden gelir kaynaklarınızı çeşitlendirmek hayati önem taşıyor. Tek bir musluktan akan suya bel bağlamak yerine birden fazla musluğunuzun olmasını sağlamalısınız. Bu, finansal güvenliğinizin sigortasıdır. Peki, nasıl yapacağız bu işi? Öncelikle ek gelir elde etme yollarını araştırmalısınız. Belki bir hobinizi paraya dönüştürebilirsiniz. Belki internet üzerinden serbest zamanlı işler yapabilirsiniz. Belki de yeteneklerinizi kullanarak danışmanlık verebilirsiniz. Önemli olan o ilk adımı atmak ve farklı kapıları çalmaktır. Pasif gelir kavramını duydunuz mu? İşte bu, finansal özgürlüğe giden yolda sihirli bir anahtar gibi. Pasif gelir, siz aktif olarak çalışmasanız bile size para kazandıran gelir türüdür. Mesela yazdığınız bir kitaptan gelen telif ücreti, kiraladığınız bir mülkten elde ettiğiniz gelir ya da oluşturduğunuz bir online kurstan gelen kazanç. Kiyosaki, zenginlerin zamanlarını para kazanmak için değil, para kazandıracak varlıklar oluşturmak için kullandığını söyler. Yani bir kere emek verip bir sistem kurarsınız ve o sistem size sürekli gelir getirmeye devam eder. Bu, maaşlı çalışmanın ötesine geçmek, paranın sizin için çalışmasını sağlamak demektir. Elbette bu hemen olmayacak, sabır ve emek isteyecek. Ama bir kez o pasif gelir akışlarını oluşturduğunuzda hayatınızın nasıl değiştiğini, finansal olarak ne kadar özgürleştiğinizi göreceksiniz. Unutmayın, zenginlik sadece çok para kazanmak değil, aynı zamanda zamanınızı da özgürleştirmektir. Can dostlarım, şimdi sıra geldi parayı sadece kazanmaya değil, aynı zamanda onu çalıştırmaya.
Robert Kiyosaki'nin en büyük vurgularından biri de yatırım yapmanın önemidir. Diyor ki, paranızı bankada tutmak, onun değerini enflasyona karşı eritmek demektir. Haklı. Özellikle bizim gibi enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde paranızı sadece biriktirerek bir yere varamazsınız. Paranızın sizin için çalışmasını sağlamalısınız. Yani onu doğru yerlere yatırmalısınız. Yatırım yapmak, geleceğinize ektiğiniz tohumlar gibidir. Bugün küçük bir tohum olarak başlar ama zamanla büyüyerek size gölge veren, meyve veren kocaman bir ağaca dönüşebilir. Peki, nerelere yatırım yapabiliriz? Kiyosaki'nin favorileri arasında gayrimenkul ve kendi işinizi kurmak var. Ama tabii ki seçenekler bunlarla sınırlı değil. Hisse senetleri, yatırım fonları, değerli madenler gibi birçok farklı yatırım aracı mevcut. Önemli olan, yatırım yapmaya başlamadan önce iyi bir araştırma yapmak ve riskleri anlamaktır. Her yatırımın kendine göre bir riski vardır. Bunu unutmamak gerek. Kiyosaki, risk almaktan korkmayın ama bilgisizce risk almayın der. Yani neye yatırım yaptığınızı bilin, potansiyel kazançlarını ve kayıplarını hesaplayın. Finansal hedeflerinize ve risk toleransınıza uygun bir yatırım stratejisi belirleyin. Belki başlangıçta küçük miktarlarla başlayabilirsiniz. Önemli olan o ilk adımı atmak ve yatırım yapma alışkanlığını kazanmaktır. Unutmayın, yatırım yapmak bir gecede zengin olma oyunu değildir. Sabır, disiplin ve sürekli öğrenme gerektiren uzun vadeli bir yolculuktur. Ama bu yolculuğun sonunda paranızın sizin için nasıl çalıştığını, servetinizin nasıl katlandığını görmek paha biçilemez bir duygu olacaktır. Paranız uyurken bile sizin için para kazanmaya devam etmeli. İşte hedef bu olmalı. Arkadaşlar, ne kadar kazanırsanız kazanın. Eğer harcamalarınızı kontrol altında tutamıyorsanız, finansal özgürlüğe ulaşmanız çok zor. Kiyosaki, önemli olan ne kadar kazandığınız değil, ne kadarını elinizde tutabildiğinizdir der. Bu o kadar doğru ki. Çoğumuz maaşımız yattığı gibi bir sürü gereksiz şeye para harcarız. Ay sonu geldiğinde ise cepte para kalmaz. Sonra da param yetmiyor diye sızlanırız. İşte bu kısır döngüyü kırmanın yolu harcamalarınızı bilinçli bir şekilde yönetmekten geçiyor. Öncelikle bir bütçe yapın. Geliriniz ne kadar, giderleriniz ne kadar, paranız nereye gidiyor, farkında mısınız? Bütçe yapmak size paranızın kontrolünü geri verir. Hangi harcamaların gerekli, hangilerinin ise lüks veya gereksiz olduğunu görmenizi sağlar. Bu, kendinize karşı dürüst olmanız gereken bir süreçtir. Gereksiz harcamalardan kaçınmak, zenginliğe giden yolda önemli bir disiplindir.
O anlık hevesle aldığınız ama sonra bir kenara attığınız eşyalar, dışarıda yediğiniz pahalı yemekler, ihtiyacınız olmayan son model telefonlar. Bunların hepsi finansal hedeflerinize ulaşmanızı geciktiren engellerdir. Kiyosaki, yoksullar paralarını harcar ve kalanını biriktirmeye çalışır. Zenginler ise önce biriktirir, yatırım yapar ve kalanını harcar der. Bu bakış açısı farkını anlamak çok önemli. Her harcama yapmadan önce kendinize sorun. Buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bu harcama beni finansal hedeflerime yaklaştırıyor mu, yoksa uzaklaştırıyor mu? Küçük gördüğünüz harcamalar bile biriktiğinde büyük bir fark yaratabilir. Unutmayın, her kuruşun değeri vardır ve o kuruşları akıllıca yönetmek, gelecekteki zenginliğinizin temelini oluşturur. Harcamalarınızı kontrol altına almak, özgürlüğe giden yolda frene değil, gaza basmaktır aslında. Sevgili dostlar, geldik hepimizin korkulu rüyası olan bir konuya. Borçlar. Kiyosaki, borç konusunda çok net bir ayrım yapar: İyi borç ve kötü borç. Çoğumuz borç kelimesini duyunca bile irkiliriz. Çünkü genellikle borç batağına saplanmış, faiz ödemekten beli bükülmüş insan hikayeleriyle büyüdük. Ancak Kiyosaki diyor ki tüm borçlar kötü değildir. Akıllıca kullanılan borç sizi zenginleştirebilir. Peki nedir bu iyi borç, kötü borç meselesi? Kötü borç, cebinizden para çıkaran, sizi daha da fakirleştiren borçtur. Örneğin yüksek faizli kredi kartı borçları, tüketim kredileri, lüks bir araba almak için çekilen kredi. Bunlar size herhangi bir gelir getirmeyen, aksine sürekli faiz ödemenize neden olan borçlardır ve bunlardan mümkün olduğunca uzak durmak gerekir. İyi borç ise size para kazandıracak varlıklar almak için kullandığınız borçtur. Yani o borcu kullanarak aldığınız şey size borcun maliyetinden daha fazla gelir getirir. Mesela kira geliri elde etmek için ev alırken kullandığınız konut kredisi. Eğer kira geliriniz kredi taksitlerinizi ve diğer masrafları karşılıyorsa ve üzerine kar bırakıyorsa iyi bir borç olabilir. Ya da işinizi büyütmek, yeni bir makine almak için kullandığınız bir kredi. Eğer bu yatırım size daha fazla kazanç sağlayacaksa iyi bir borç olarak değerlendirilebilir. Kiyosaki, zenginlerin borcu bir araç olarak kullandığını söyler. Onlar, başkalarının parasını, yani bankaların parasını kullanarak varlık edinir ve bu varlıklardan elde ettikleri gelirle hem borçlarını öder hem de kâr ederler. Borçlarınızı yönetmek, öncelikle kötü borçlardan kurtulmak ve iyi borçları akıllıca kullanmayı öğrenmek demektir. Bu dengeyi kurduğunuzda borç artık korkulu bir rüya olmaktan çıkar. Finansal hedeflerinize ulaşmada bir kaldıraç görevi görür. Ve geldik son ama belki de en önemli adıma canlar, zihniyetinizi değiştirmek. Robert Kiyosaki, finansal başarının yüzde seksen zihniyet, yüzde yirmi ise teknik bilgi olduğunu söyler. Yani ne kadar çok finansal bilgiye sahip olursanız olun, eğer doğru bir zihniyete sahip değilseniz, o bilgiyi hayata geçirmeniz ve başarılı olmanız çok zor. Peki, nedir bu zengin zihniyeti?
Öncelikle paraya karşı olan olumsuz inançlarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Para kötüdür. Zenginler açgözlüdür. Ben asla zengin olamam gibi düşünceler sizin finansal potansiyelinizi baltalayan virüsler gibidir. Bunların yerine paranın bir araç olduğunu, iyilik yapmak, hayalleri gerçekleştirmek ve özgür bir yaşam sürmek için kullanılabileceğini kabul etmelisiniz. Zenginler parayı bir sorun olarak değil, bir çözüm olarak görürler. Fırsatlara odaklanırlar. Risk almaktan korkmazlar. Tabii ki hesaplanmış risk ve başarısızlıklardan ders çıkararak yollarına devam ederler. Finansal hedefler belirlemek de zengin zihniyetinin bir parçasıdır. Nereye gitmek istediğinizi bilmezseniz oraya asla varamazsınız. Kısa ve orta ve uzun vadeli finansal hedefleriniz neler? Bir yıl sonra nerede olmak istiyorsunuz? Beş yıl sonra, on yıl sonra. Bu hedefleri net bir şekilde belirleyin ve onlara ulaşmak için bir plan yapın. Kiyosaki, yoksul insanlar bunu alamam der. Zengin insanlar ise bunu nasıl alabilirim diye sorar der. Bu iki cümle arasındaki fark aslında iki farklı zihniyeti yansıtır. Biri pesimist ve sınırlayıcı, diğeri ise çözüm odaklı ve yaratıcı. Zihniyetinizi değiştirmek bir gecede olacak bir şey değil elbette. Sürekli bir farkındalık, çaba ve öğrenme gerektirir. Ama bir kez o zenginlik bilincini içselleştirdiğinizde etrafınızdaki fırsatları daha net görmeye, engelleri daha kolay aşmaya ve finansal hedeflerinize doğru emin adımlarla ilerlemeye başlarsınız. Unutmayın, her şey kafada başlar. Önce zengin gibi düşünün, sonra zengin olursunuz. Evet canlar, Robert Kiyosaki'nin finansal özgürlüğe giden yol haritasındaki altı altın adımı sizlerle paylaştım. Finansal eğitimden gelir çeşitliliğine, yatırımdan harcama kontrolüne, borç yönetiminden zihniyet değişimine kadar her bir adım aslında daha bilinçli ve daha güçlü bir finansal geleceğe atılan birer imza. Unutmayın, bu bilgiler sadece duymakla kalmamalı, hayatınıza entegre edilmeli. Küçük adımlarla başlayın, sabırlı olun ve en önemlisi kendinize inanın. Her birimiz kendi finansal kaderimizi yazma gücüne sahibiz. Yeter ki o ilk adımı atma cesaretini gösterelim ve öğrendiklerimizi uygulama disiplinine sahip olalım. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Bu kanalda finansal okuryazarlığınızı artıracak, size ilham verecek ve yolunuzu aydınlatacak daha pek çok içerikle karşınızda olacağım. Çünkü inanıyorum ki bilgi paylaştıkça çoğalır ve hep birlikte daha iyi bir geleceğe ulaşabiliriz. Robert Kiyosaki'nin dediği gibi en büyük varlığınız zihninizdir. Zihninizi doğru bilgilerle besleyin, doğru stratejilerle donatın ve hayallerinizdeki o finansal özgürlüğe doğru yelken açın. Bu altı adımı uygulayarak siz de maaşınızı ve mal varlığınızı katlayabilirsiniz. Daha fazla bilgi için finansal yolculuğunuzda size destek olacak yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı, sorularınızı ve kendi deneyimlerinizi benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Hep birlikte öğrenelim, hep birlikte büyüyelim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve en önemlisi finansal olarak güçlü kalın.